Değerli izleyenler, yeni açılan HTV kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Dini, haber, talk show ve akademik programlarımız için oluşturduğumuz stüdyolarımız. Yapay zeka ve robotik çalışmalarımız. Gerçekten sanala açılan yeşil ekran programımız ve akademik destek amaçlı skeç çalışmalarımız. Sosyal hayata dair saha röportajlarımız. Video entegrasyon ve CGI çalışmaları. VR sunumları ve Erasmus Days kapsamında gerçekleştirdiğimiz Metaverse toplantısı. 3D tasarımlar. TÜBİTAK projemiz için yapmış olduğumuz çizimlerin VR ile boyutlandırılması ve Metaverse'e entegre edilmesi. Erasmus ve TÜBİTAK çalışmalarımız devam etmekte. Bizi takipte kalın.